Merhaba sevgili hobici dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu dış filtre temizleme, iç malzeme dizimi, dış filtrede hangi malzemeler kullanmalıyız, berrak bir akvaryum için hangi malzemeleri tercih etmeliyiz, bunlara kısa kısa değineceğiz. Tabii ki videoma geçmeden önce hala kanala abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Videolarımı sevdiyseniz beğen butonuna basarak beni diğer hobi, yani balık hobisiyle uğraşan kanalların arasında ön planlara çıkarabilip videolarımın izlenmesini, daha çok izlenmesini sağlayabilirsiniz. O zaman videoma geçelim arkadaşlar. Dış filtre malzemesinden ziyade ilk olarak dış filtre markamız da bu konuda çok önemlidir. Benim filtrem Atman olarak gözükse de videoda bu filtreden ben pek memnun değilim arkadaşlar. Çünkü çekim gücü kalitesiz, özellikle ben ciklet türü beslediğim için dipte biriken yemi ve dışkıları çekmekte oldukça zorlanıyor. Protein ağırlıklı yem verdiğim için balıklara, yani dışkıları ağır oluyor, yemler ağır oluyor. O yüzden bu filtre beni sıkıntıya sokan bir filtre. Çekim gücü dipte tortuların birikmesini sağlıyor. O yüzden önermediğim bir filtre türü. Size videonun alt kısmında güzel filtre önerinde bulacağım arkadaşlar. Dış filtre önerilerinde. Bunları kullanabilirsiniz. Arkadaşlar birazdan filtremizi açacağız. O yüzden yani bu görüntüye yani midesi bulanan arkadaşlar videoyu ileri sararak şey yapmasın. Çünkü açıldıktan sonra gerçekten iğrenç bir görüntü çıkacak ortaya. Parçaları tek tek çıkaralım. Atılacakları, kullanılmayacakları bir kenara yıkayıp tekrar kullanacakları da bir kenara ayıralım arkadaşlar. Elyafları atıyoruz. Kömürü çıkartıyoruz. Tekrar kömür kullanmayacağım. Kedi kumu yeterli olacak. Suyu boşaltıp tekrardan malzemeleri iyice yıkayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ciklet yemi gerçekten filtreyi berbat bir hale getiriyor. Özellikle dana yüreği ve kan kurdu malzemeleri süngerli temizleyiciyle İyice yıkayalım. Bu temizleme süngerini arkadaşlar BİM ve A101'den rahatlıkla bulabilirsiniz. İşinize yarayacaktır. Malzemeleri iyice yıkayalım. Yıkama yaparken kesinlikle arkadaşlar, kesinlikle şey yapıyorum, uyarıyorum. Kimyasal madde kullanmayın. Özellikle sabun, deterjan, çamaşır suyu gibi temizleyici maddelerden uzak durun. Çünkü balıklara direkt öldürür, aman Allah, yani kesinlikle kullanmayın. Atacaklarımızı attık. Kömürü, aktif karbonu, elyafları ve kedi kumunu atıp arkadaşlar önceden hazırladığımız kedi kumunu iyice yıkadık. Kedi kumu kullanırken pudrasız, kokusuz ve katkısız kum kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Kedi kumu kömürün gördüğü işlevi görüyor. Sudaki nitriti falan temizliyor. Sudaki pisliği, nitratı, o tarz şeyleri temizleyip akvaryuma berraklık sağlıyor. Kedi kumu kullanmamdaki avantajım arkadaşlar, kömür biraz pahalı geliyor. Hem ucuz hem de temizlemesi çok daha kolay kedi kumunun. O yüzden bir de bugün farklı olarak biyolojik sünger kullanacağım. Daha önce Samp'ta kullanmıştım. Dış filtrede de ilk kez deneyeceğim. Bakteri tutma ve suyu süzmede etkili bir sünger. Süngeri ilk kasaya koydum ama diğer malzemeler dışarıda kalacak diye sonradan tabana en dibe koydum arkadaşlar. İlk kasayı yerleştirip zor biraz. O yüzden biraz bastırarak yerleştirmeye çalıştım. Aktif karbonu üstüne koyup elyafla kapatıyoruz. İkinci kata kedi kumu ve birinci bir tane elyafla örtüyoruz iyice. Üçüncü kata da biyolojik sünger ve kalın bir kat daha elyaf koyacağız. Elyafı fazla koymayın çünkü bazen su geçişi olmuyor arkadaşlar. Özellikle tıkandıkça filtreyi iyice basabiliyor. Sonra ağzına kadar çeşme suyuyla dolduracağız. Hiç hava kalmayacak şekilde. Yoksa çalışmıyor arkadaşlar dış filtre tekrardan hava kalırsa içeride. Gördüğünüz gibi dış filtre bana göre çok zahmetli. O yüzden her zaman benim tercihim Samp. Dış filtrenin kurulumu zor. Tekrar yıkayıp tekrar taktığınızda çalışmama gibi problemler oluyor. Elektrik kesildiğinde su basabiliyor. O yüzden çok problemli. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.